Düzce Kaynaşlı'dan gelen aracımız e, hız sabitleme montajı yaptık. Bu firmamıza daha önce de birçok aracına yapmıştık. iki bin yirmi model bu aracımızda hızını sabitledik. Şu an ben gaz pedalıyla hızlandırıyorum aracı. Şimdi sistem yeterli hıza ulaştı. Devreye sokacağım. Şöyle artı tuşuna bastım. Şu an sistem devreye girdi. yetmiş civarı bir hıza sabitlenmiş durumda. Ben gaz pedalına dokunmuyorum. Görüldüğü gibi hızımız sabitlenmiş durumda. Araçlarımız sürekli Avrupa'ya giden araçlar. Çok elzem bir özellik bu araçlar için. Ee, biz yaklaşık otuz civarı bir marka modeli yapıyoruz. Ee, kullandığımız kollar e, universal kol. Her araca göre kendimiz e, uyumlu hale getiriyoruz. Orijinal sistemin maliyeti yaklaşık iki üç bin lira gibi bir maliyet oluyor. Bu kollarla ortalama beş yüz lira gibi bir rakama mal edebiliyoruz. Sistem de kendini çok yani kısa sürede yakıt tasarrufu sağladığı için on on beş bin kilometrede kendi parasını da çıkarıyor. Zaten e, konforu, keyfi paha biçilemez. Bütün ticari araçlara yapılmasını biz tavsiye ediyoruz. E, firmamıza hayırlı olsun. Kazasız belasız keyifli sürüşler dileriz.